Denizli'de fazla kilolarından dolayı özel bir hastaneye başvuran tüp mide ameliyatı olan genç kız ameliyattan bir sene sonra doksan üç kilodan elli dokuz kiloya düşerek yeni bir hayata adım attı. Fit bir görünüme kavuşarak eski halinden eser kalmayan genç kız yaşam standardının yükseldiğini söyledi, ekibe teşekkür etti. yirmi yedi yaşındaki Algan Aydın yıllardır fazla kilolarıyla mücadele veriyor, obezite sorunuyla karşı karşıya kalıyordu. Yaptığı diyet ve sporlara rağmen bir türlü başarılı sonuç elde edemeyen genç kız hem beğendiği kıyafetleri giymek hem de hayata daha sağlıklı tutunabilmek için ameliyat olmaya karar verdi.
Tüp mide ameliyatından önce çok sağlıksız besleniyordum. Ee, hazır gıdalar çok tüketiyordum. Paketli gıda, yüksek şekerli gıdalar çok tüketiyordum. Ee, sadece hani fast food yiyordum yani. Ondan sonra tabii bir döngüye girdim. Bu benim psikolojimi etkiledi, sosyal yaşamımı etkiledi yediklerim.
Detaylı bir araştırma sonrasında Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'nin daha önce yapmış olduğu ameliyatları gözden geçirerek başvurmaya karar verdi. Burada obezite ve metabolik cerrahi uzmanı, genel cerrah, operatör doktor Nazmi Yaşar Sayım yaptığı tetkikler sonrası Algan Aydın'ın tüp mide ameliyatı olmasını uygun gördü.
Bana işte ameliyat çeşitlerini anlattı. Ee, en bana en uygununa karar verdik, tüp mideye.
Detaylı bir şekilde ameliyata hazırlanan Aydın, başarılı bir ameliyat olarak her geçen gün kilolarına veda etti. Bir sene sonunda doksan üç kilodan otuz üç kilo vererek elli dokuza düşen Aydın, fit bir görünüme kavuşarak sağlıklı bir yaşam sürmeye başladı. Hastanın hastaneye geldiğinde kendisinde güven eksikliği ve depresif bir durumun olduğunu belirten operatör doktor Sayım, ameliyattan sonra hedeflerine ulaştıklarını belirterek bugün yepyeni bir hayatın birinci yılını kutluyoruz dedi.
Olan Algan Hanım tam bir yıl önce bize başvurmuştu. Fazla kilo sebebiyle ve kilo verme ile alakalı bugüne kadar birçok yöntem denemişti. Diyet, spor veya alternatif diğer yöntemler, ancak bunların hiçbirinde başarılı olamamıştı. Verdiği kiloları da fazlasıyla geri almıştı. Dolayısıyla bu hayatında da birçok sıkıntıya sebep olmuştu. Bize geldiğinde insülin direnci mevcuttu. Çok daha depresif bir durumdaydı. Özgüven eksikliğine bağlı, hayal kırıklıklarına bağlı. Birlikte oturup konuştuğumuzda kendisine sleeve gastrektomi, yani halk arasında bilinen diliyle tüp mide ameliyatı yapmaya karar verdik. Gayet başarılı bir şekilde ameliyatını tamamladık ve bugün itibariyle bir yılımızı doldurduk ameliyat sonrasında. E, ameliyattan bugüne kadar kilo verme süreci artık tamamlandı. Yaklaşık otuz üç kilo verdi. Ee, ve son derece sağlıklı bir hayata kavuştu. doksan üç kilolarla başladığı yolculuğunda şu anda elli dokuz kiloda. Tüm beslenme alışkanlıkları değişti. Artık çok daha sağlıklı, çok daha kendine yeter düzeyde besleniyor. Bugün onunla birlikte yepyeni bir hayatın Birinci yılını kutluyoruz.
Ameliyatın rahat geçtiğini ve sonrasında kurallara uyarak kilolarından kurtulduğunu belirten Algan Aydın ise doksan üç kilo beş yüz gramdım, tartıldığım günü hiç unutmuyorum dedi.
İşte yeni bir hayatım başladı. doksan üç beş yüzdüm yani. Burada hiç unutmuyorum tartıldığım zamanı. doksan üç beş yüzdüm. Şu an işte elli dokuz elli sekiz gidip geliyorum ama e, ameliyat yani gayet zaten rahat girdim. Doktoruma güvendiğim için. E, kurallara da uydum. E, zaten yapılacak bir şey yok. Sadece sağlıklı besleniyorsun yani. Sadece protein yemeye çalıştım. Hani daha çok derim sağlıklı kalsın diye. Zaten kolay geçti yani süreç.